İnsan organizmasında sodyumun büyük bir şeyi var, önemi var. Fizyolojik fonksiyonlar açısından önemli. Sıvı elektrolit dengesinde en önemli şeylerden, minerallerden birisi. Sodyum olmadan yaşam mümkün değil ama sorun tabii bunu ne kadar tüketeceğiz? En önemli sorunlardan birisi bu. Artık çok net sodyum tüketimi, dolayısıyla tuz tüketimi birçok beslenme ilintili hastalığın artık temel nedenlerinden birisi. Tabii aşırı tüketimden bahsediyoruz. Normal tüketimde böyle bir şey yok. Aksine tüketilmesi gereken bir mineral olduğunu söylüyoruz ama aşırı tüketim özellikle hipertansiyon, böbrek hastalıkları, inme, kardiyovasküler sorunlar açısından risk taşıyan önemli bir iyon. Özellikle sodyum aslında aşağı yukarı doğada var olan tüm besinlerde az ya da çok oranlarda bulunuyor. Tabii biz besinleri bütün besin ögelerinde olduğu gibi iyi kaynak, orta kaynak, zayıf kaynak veya işte fakir gibi bir takım sınıflandırmalara bölüyoruz. Tabii sodyumun özellikle kaynaklarına baktığımızda tabii bizim gibi farklı yemek kültürünün olduğu bir Türk insanının bir beslenme alışkanlığı da düşünüldüğünde özellikle sodyumun geldiği özel kaynaklar var ama süt ürünleri, et ürünleri sodyum açısından önemli. Tuz tabii sodyumun en önemli alım kaynaklarından birisi. Onun dışında da bütün besinlerde aşağı yukarı sodyum var. Ama dediğim gibi Türk insanının beslenme alışkanlıklarına baktığınız zaman salamuralar, turşu bunlar başta, fermente ürünler ki peynir gibi, zeytin gibi, özellikle geleneksel olarak evlerde yaptığımız salçalar, domates salçası veya biber salçası ne olursa olsun. Dolayısıyla sodyum açısından bunlar önemli kaynaklar. Artı tabii Türkiye ile diğer ülkeler arasında sodyum alımı arasında muazzam farklılıkların olduğunu biliyoruz. Özellikle yurt dışında dışarıda yeme alışkanlığının çok yüksek olduğunu, dışarıda yemek yeme alışkanlığının yüksek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oralarda özellikle işte restoranlar üzerinden yemek yerken aldığımız tuz, teknolojinin gereği ambalajlı ürünlerden gelen tuz, önemli bir tuz kaynağı.
Yani genel temel Sağlık Bakanlığı'nda belirttiği gibi, aslında hepimizin söylediği gibi işte sofralardan mutlaka tuzu kaldırmak, yeme alışkanlıklarımız içerisinde yemeklerimizin içerisine eklenen tuzu azaltmak. Tabii bunun dışında dediğim gibi geleneksel olarak yaptığımız besinlerin yapım aşamasında kullanılan tuz miktarını azaltmak. Tabii tuz deyince de yani bunun altını çizmek lazım. Tuzun kaynakları da farklı. İşte son dönemde de özellikle farklı tuz kaynaklarının olduğunu çok yaygın bir şekilde görüyoruz. İşte kaya tuzu, deniz tuzu işte gibi. Aslında baktığımız zaman bunların hepsinin sodyum içerikleri 5 aşağı 5 yukarı aynı. Dolayısıyla hangi kaynak olursa olsun toplam tuz tüketiminin azaltılması önemli.